Fon, yatırımcılardan toplanan paraların profesyonel yöneticiler tarafından çeşitli yatırım araçlarına yönlendirilmesiyle oluşan bir yatırım aracıdır. Fonlar, hisse senetleri, tahviller, gayrimenkuller ve diğer finansal enstrümanlara yatırım yapabilir. Yatırımcılar fonlara katılarak profesyonel yönetimden ve çeşitlendirilmiş bir portföyden faydalanabilirler. Fonlar, yatırımcılara bireysel olarak yatırım yapamayacakları veya yönetemeyecekleri büyük portföylere erişim sağlar. Fonlar, yatırımcılara çeşitli avantajlar sunar. İlk olarak, profesyonel yönetim sayesinde yatırım kararları uzmanlar tarafından alınır ve bu da potansiyel kazancı artırabilir. İkincisi, fonlar genellikle birçok farklı varlığa yatırım yaparak riskin dağıtılmasına yardımcı olur. Bu çeşitlendirme, tek bir varlığa yapılan yatırımın getirebileceği kayıpları minimize edebilir. Fonlar, yatırımcıların belirli bir süre boyunca düzenli olarak katkıda bulunarak birikim yapmasına olanak tanır. Ayrıca fonlar likidite sağlar, yani yatırımcılar genellikle istedikleri zaman fonlarını nakde çevirebilirler. Ancak fon seçiminde dikkatli olunmalı ve yatırım hedefleri, risk toleransı ve vade gibi faktörler göz önünde bulundurulmalıdır.